Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Dying Light'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu arada e, hemen hatırlatmak istiyorum. Niçin bu kadar uzun sürdü? Ben normalde bu oyunu çok bekliyordum biliyorsunuz. E, çok da seviyorum ya, bilmiyorsanız da öğrendiniz şu an. <laughs> Ya ben bunun ikinci bölümünü çektim biraz. E, bir beş dakika falan oynadım. Ya acayip kasıyor böyle, ne bileyim yüklemesem mi falan dedim. Ne orada silindi bir. Neyse şimdi bir daha oynayacağız. Biraz kasacak, idare edelim. Şey yaptım zaten. Ekran kartı değiştirmeyi düşünüyordum. Taksitle alacağım artık. Bugün bugün ne? Bugün pazar. Ben bunu büyük ihtimal pazartesi koyarım. Salı günü kısmetse ekran kartı gelecek. Format falan da atacağım. Ee, daha iyi bir performansla oynayacağım o zaman. Rahat rahat. O kadar çok sistem istiyor ki. Bak ilk bölümde hiç kasmadı. İlk bölüm hatta altmış F P S'ti. Sokağa çıkıyorsun bu bölümde. Sokağa çıkınca tamam, onun hatırlamasını yapayım dedim. Çok da uzatmayayım lafı, hemen dalalım oyuna. Şu an kasmıyor zaten de.
So,
So, is that enough?
Rahim.
Do I get to talk to Brecken now?
Yeterli miydi?
first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room.
Evet.
You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
Kıyafet verirdi bana.
You need something that fits the job Brecken wants you to do.
Ne oldu lan, gözlerime bakmıyorsun? Utanıyor mu? Seviyor mu lan beni? Space'e bastım geçtim direkt. Oha. Lan yavaş, ne oluyor lan? Koşarak mı yaptım? Normalde yavaş açıyordu. Bak buradan başlıyor kasmalar. Sinir edici bir şey ya. Bu arada oyuna özellik gelmiş. Demin gördüm. Şu Q'ya basınca var mıydı bu bilmiyorum. Ben görmemiş olabilirim. Sana itemleri gösteriyor alabileceğin. Bak şöyle. Buradan üstümüzü değiştiriyoruz. Ya bu oyun çok seviyorum ben bu oyunu ya. Keşke kasmasaydı. Evet.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Nereye gidiyoruz?
Not so fast, thirty-one.
Parti? Niye lan?
If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills.
Ha şey yapıyordu. Parkur öğretecek.
So get your ass up to the gym.
Oo, şuraya bak ya.
Jim?
Köprü.
What are you talking about?
It's on the top floor.
O onu tutuyor, o da onu tutuyor.
Just a couple flights up.
Köprü gidici. Gitmiş zaten. Tower. Ha, tepeye çıkıyorduk değil mi? Doğru. Şimdi atlatacak, zıplatacak. Hop hop zıp zıp. Adam
How are zombies like computers?
What kind of stupid question is this?
zombiler bilgisayarı seviyor mu diyor.
It's a joke, obviously.
<laughs> Ne aptal sorular soruyorsun lan gerzek diyor bu da. Şakaydı lan, şaka şaka diyor. <laughs> Şakana sokayım. Ben buralara hiç bakmadım lan. Ya videoda bakmadım da oyunda baktım, bir, bir kere geldim buraya. Anam nasıl gidiyor? Sen, sen mi söylüyorsun şarkıyı? Sen. Çok güzel sesin var anam. Aa şınav çekiyor lan bu. Haydi. Haydi. Bence üfleyerek yaparsın. Üf. Üf yap. Havayla bile kaldırırsın. <laughs> Neyse bunları çok takılmayayım da hemen parkurumuzu tamamlayalım. Abi kabloları öyle sokarsan şey yapar yani, patlar çatlar her bok olur yani.
Bu arada grafikler tabii ki rezillikte şu an seviye olarak.
Rahim, I don't see you. Where are you?
Those.
Close. Hayvan onu yönetiyor. La öküz oğlu öküz kafama düşüyordu hayvan. Evet, burada atlatacak zıplatacak.
Well, what are you waiting for? Get over here.
Hop. Yazı çıkacaktı güya da <laughs> çıkana kadar ben yaptım bile. Oğlum ben dışarıda zombilerle çok cebelleştim, öğrendim yani. Ama gece oynamadım daha, onu sizlerle beraber tatmak istiyorum. Gece çünkü avcılar geliyormuş.
You want to feel right at home? A crane on a crane.
Ekran kartını alınca artık. Şuraya bak şuraya. Atlayayım mı lan? Abo! Rüzgar sesi bile... Ü- Lan düştüm sandım bir an. Ürkünç yani. Hemen atla. Oh. Ha buradaydı. Nasıl gidiyor? Ne oluyor lan, ekran simsiyah oldu.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
What do you mean, learn how to run?
Koşmayı öğrenmen lazım diyor. Nasıl yani diyor.
Just do what I say, all right?
Dediğimi yap tamam diyor.
Now, jump down to the very bottom.
Tamam çocuk. Aşağı atla diyor. Burada gördüğümde yok ebesinin nikahı demiştim.
What are you, nuts? I'd kill myself.
Don't be a wimp.
Come on, you can't be serious.
Hadi canım ya, gerçek olamazsın.
Watch this.
İzle. Hoba. Bak bak.
Ah! Ah!
Rahim!
My leg!
Jesus, don't move! I'll get help!
Ha! I was just fucking with you.
<laughs>
Son of a bitch!
What? You can't take a joke?
Ayağımı kırdım diye espri yaptı da.
Come on! Get your ass down here!
Bu da gerçek sandı hemen.
Christ on a crutch.
Oğlum böyle bir şey normalde imkansız bence. Orada yani hayvan gibi yumuşak bir şey olması lazım. Ay! Hoy! Atlıyorum. Ay!
Holy shit! Holy shit!
Sesler süper ya.
It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you got to take advantage. I've got some typical situations.
Tamam hadi git ya. Typical sefication varmış. Koşacağım, atlayacağım, zıplayacağım işte abicim.
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages.
Bu arada kayma yok koşarken, onun skill'le açıyorsun.
Eaters will have a tough time following you.
Skill'ler var. Eaters acıkmışlar peşinden gelir diyor. Koşacaksın diyor. Burada böyle atlıyorsun. Space'e bas tutarak da ekran simsiyah oldu lan.
Try not to slow down once you start running.
Şuna basayım, bir şey çıkacak.
Outside, if you stop, you're probably dead.
Koşmaya başladığın zaman durma diyor. Dışarıda durursan diyor, boku yersin diyor.
Not bad. For a noob.
Sus lan. Nüyükmüş. Ezik seni. Seni... Ay! Senin ilk şey nasıldı? <laughs> Oh. Bir an düştüm sandım ha.
All right, get up on that scaffold. And don't fall.
Ya ben düşer miyim hiç ya? Ben ben düşer miyim hiç ya?
There sure as hell ain't no net.
Bu ezik parkuru bana ne yapabilir?
That's my favorite. Cat grab and muscle up. You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
Benim favoritim bu diyor. Sorduk mu lan? Favori parkurum bu diyor. Şöyle bakıyorsun. Hoba! Oy.
Assassin's Creed'in F P S versiyonu diyebiliriz. Tutarsın sen onu Crane. Aferin sana.
Good job.
Çikolata ismi gibi şeyi var adamın.
Okay, time for the real test. Get back to the crane. Make use of anything and everything while you run.
Atla. Saatine kurban. Oğlum böyle bir durumda yani şu harekette baya baya zorlanıyordur vücut herhalde. Parmakların çok güçlü olması lazım. Evet adamım. Beni hangi parkur durdurabilir? Şuradan biraz geri gidelim. Ay! Oy. Ulan buradan iki üç kere atladım. Her seferinde böyle oluyorum ya.
Okay, that's enough. You've got some serious natural talent, man.
Tabii yeter lan. Var tabii. Sen ne sandın beni çocuğum?
Either that, or you've done this before. You done this before?
Boş mu sandın? Yaptım.
Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school.
Huh.
Tabii yapmıştır.
Well, then you're a fucking prodigy.
Normalde normal bir insan bunu yapabilir mi lan öğrenmeden?
Never seen anything like it.
Düşmeden etmeden. Ama burada şimdi bir boklar olacak buna ama. Bak.
What's happening to me?
Anam! Anam! Ben burada düşeceğiz sandım ha.
Oh, shit!
Crane, talk to me. What's going on?
Ne bileyim ne oluyor? Şey.
Something went wrong. Rahim, what just happened to me?
Oh shit. I bet you're having your first seizure. Just get back over here.
Geliyorum tamam. Şey ısırıldık ya biz. Arada ilaç yememiz gerekiyormuş. Yemediğin zaman nanay. Zombi oluyor. Geliyorum, neredesin? Koşsana lan. Ana adam delirdi. Gel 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 gel. Buradayım salak, burada önündeyim lan.
Rahim, what the fuck was that?
Ha. Neydi lan bu? Sen ne yaptın lan bana? Bir boklar yap.
Does this mean I'm, I'm turning?
Aa, dönüyor muyum diyor.
Most likely no. At least not yet.
Bence değil diyor. Henüz değil diyor.
Seizures remind you that you're infected. Before you head up...
Tamam geç. Tamam ya. Konuşayım bir daha.
Well, what are you waiting for? Get a move on.
Bunun konuşmasını seviyorum ben ya. Rus şivesi var bunda. Nerede, aşağıda? Gene şaka mı yapıyorsunuz lan zombi bilmem ne. Bak işte burada oyun kasmaya başlayacak hayvan gibi. Yani şöyle olsa şu an bile kasıyor ama razıyım. Şu an evet hayvan gibi kasacak. Şehire buluştuğu için. Şehire çıkacağız.
All right, they've given me an actual job, and nobody suspects I'm not who I say I am.
Şimdi şehirde şey alanları oluyor.
So far, so good. And once Doctor Zere helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better.
Güvenilir yerler var, safe zone. Oraya gittiğin zaman kesinlikle yani silah da eline almıyor zaten. Oraya zombiler gelemiyor. Orada Doktor Z var bir tanesi. Doktor Z bak işte bak. Şuna bak şuna. Hayvan gibi kasıyor ya. Bu burada salak salak konuşuyor. Salak salak konuşmuyor aslında, doğru diyor.
Oh, you're the new scout.
Rahim Radio?
Ya ben geçeyim bunu da anlatırım size ya.
Yeah, that's me.
Badija. You Uh, thanks.
Uzun uzun söylüyor.
All my
Oo, yeni adamımız gelmiş falan filan yapıyor böyle. Buradakilerin saygısını kazanmak istiyorsan diyor bir şeyler yapman lazım. Bir halta yaraman lazım diyor. Balta hesap sahibi olman lazım. Nasılsın amcacım? Oo, dekolte güzelmiş. Çok hava katmış sana. <laughs> Silahımızı verdi işte, ilk silahımızı. Buradan böyle aşağı atlıyoruz. Onu diyor yani, yardımcı olman lazım diyor. Bu da bekçimiz.
Going outside, huh?
Aynen. Hadi gidiyorum. Tutuyor burada manyak. Ne oluyor lan?
Okay, new guy. Be careful out there. We've lost too many already.
Kitliymiş. Tamam canım benim. Beni o kadar önemsediğini bilmiyordum. Ve geldik. Hayvan gibi F P S yiyen şehrimize geldik.
Okay, noob.
Şuraya bak. İdare edeceğiz.
You've got Doctor Zed set up in a semi-trailer on a abandoned playing court.
İdare edin.
When you leave the tower, hang a left and head due south.
Şu an en sinir olan benim yani. <laughs> Çünkü ben altmış F P
You can't miss it.
It's Crane, kid.
S takıntım vardır yani.
All right, all right. Crane.
Malzemeleri çok topladım.
Just keep moving. There's no time to take in the sights.
Şöyle tepelere çıkalım.
And try not to make too much noise.
Hep malzeme burada şeymiş ya.
Track those fuckers.
Hani diyordum ya benim ön sipariş silahlarım nerede? Şu üçüymüş. Bakın burada yazıyor gerekli parçalar, materyaller, şuradakiler. Bunlar bittiği zaman alıyorsun. Yalnız bunların canı çabuk gidiyor ya. Ay! Oha abicim bu ne lan? İyice sapıttı. Şunları açalım. Hoba ver abicim ver. Plastik verdi. Zombi kardeş sana geçmiş olsun. Batarya buldum lan. Zombicikleri gördünüz mü? Dur şu şeyleri kapatacağım, sinir oldum. Açmıştım. İyice bok ettiler. Motivim budur falan. Bir altta değişmiyor da neyse. Bu bölüm böyle olacak. Evet, burada bir şeyler var mı? Neyse ya, çok oyalanmayayım da gideyim bari göreve. Şunu da alayım. Anam. Zombi kardeş. Tepede falan değilsin değil mi? Oğlum buradan nasıl atlayacağım lan ben? Ay! Oh. Şuradan da gir. Şuradan da atla artık. Heh. Tamam zombi. Ağzına yüzüne bu tuzak mı lan? Selam. Taze et yemek isteyen var mı? Sürüne sürüne geliyor. Hadi bay bay. Hoş. Çabuk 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 Q. O ne lan? Arkada. Geldi mi? Gelmedi. Halva mı? Helva mı o? Yiyor bunları. Evet, menümüzde günün spesiyeli uçan tekmemiz de vuramıyorum. O zaman sopayı vurayım ikinci tekme olarak. Götüne de vurayım. Kaçtı lan. <laughs> Dayak yiyince kaçtı anası. Ay! Ağzına yüzüne. <laughs> Hoş kaç lan, arkadan girilir mi? Siparişleri önden alıyoruz biz, ben gidiyorum. Oğlum çok korkutuyor bunlar, bir anda geliyor şerefsizler ya. Siparişleri önden alıyoruz, önden. Öyle öyle arkadan el kol hareketi yapma lan bana. Senin kafanı kırarım. Çocuk, çocuk. Sen kimsin lan siz? Sen kimsiniz lan? Ay! <laughs> Ulan ya. Sen nereden geldin? Ağzını ağzını kırarım sizin ya. Şerefsizler, ekran kartı gelsin de siz ondan sonra görün. Bismillah, ne oldu lan? Ne oldu oğlum, o ses neydi? Zincir sesi çıktı. Şu adam var orada, o mu yaptı bir şey? Burası safe zone ama. Evet, ekran kartı gelsin de şu gerizekalı zombileri bir halledeyim ben. Selam. Pampa kapıyı aç. Tabi açış yeri yok. Aralarından böyle gideceğim bunların. Şuna çıkacağım. Lan çık lan. Adam deli etmeyin. Tuttu. Hah. Oh. Buradan böyle atlıyorsun. Ha, burası safe zone. <laughs> Abim dışarıda ne var öyle ya?
Hope those rotting fuckers didn't figure out how to climb on top of a van.
Arkadan arkadan giriyorlar ya, terbiyesizler. Niye böyle yapıyorlar? Aha bak adam. Şeyli. Ne derler? Tecrübeli adam.
Doctor? Hello?
Çalıyoruz direkt açıyoruz.
Anybody there?
İzleyelim.
Camden, are you there?
Delirmiş biraz doktor ama.
Uh, so I'm supposed to get a vaccine?
What? No, no. Suppressant. It's called antizin.
Antizin.
Suppresses the symptoms.
Antizin yiyeceğiz.
Here, sit. Antizin postpones the inevitable.
Biz bunu daha ne zamana kadar yiyeceğiz?
Best the G R E could do.
Inevitable. So th- there's no cure?
Gözlerime bakıyor.
It's a variation of rabies.
Tedavi yok mu diyor.
There's no cure right now. But you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue.
Henüz yok diyor. Ama test yapıyorum diyor. Antizin için.
A cure is possible, definitely possible.
Yapılabilir diyor.
Oh shit, you really think you can figure it out?
With Doctor Camden's help, yes, I think so. Uh, now, where did I put that injector?
İnjektör. Ha burada. <laughs>
Who's Doctor Camden?
A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out. We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better.
Yap yine mi?
Also, if my earlier experiments had borne fruit.
Neyse hadi geçiyorum ya. Bu kadar zaten. Onu görün diye. İğne vuruluşumuzu. Şimdi şurada bir adama gideceğiz herhalde.
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
Okay, great. That ought to hold you.
Şuna.
For a while. Which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around. So, <laughs> time for a real trial. Go talk to Spike. You'll find him near Zere's truck.
Tütüyorsun tütüyorsun.
He's got the first real job for you.
Yanıyorsun lan, çok mu mutlusun? Aha level atladım. Nasıl vereceğim lan onu?
Nasıl vereceğim abicim skill point? Vermiştim lan ben. Ha burada değil mi? Tamam bir çık git ya. Hepsinin ayrı ayrı oluyor. Bakın buna bir tane verebiliyoruz. Verelim o zaman. Ne veriyor? Survival Starter Kit. Bir şeyler yapmayı öğren diyor işte. Selam.
Hey, Spike? I'm Crane.
It's just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay.
Konuşma lan. Herkes ezikliyor ya.
The other kind, trouble, right, but the...
Sensin lan shut up.
But...
Well, as I...
Görevler veriyor. Bu tuzak kuracaksın diyor.
Brecken, you'll...
All right.
Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself.
Bak şunları al diyor. Bunlar atıyorsun zombiler üstüne çekiyor.
They'll make a fine distraction if you get in trouble.
Ses çıkarıyor. Şey işte havai fişek. Ama bak bunu almadan çıkamıyorsun. Adam engeller bizi. Çıksana abicim, almayacağım. Belki şuraya gideceğim.
You heard the man. Firecrackers, take them.
Bak al onları diyor. Almıyorum. Sen konuşabiliyor muydun? Sen tutuyordun demin, ne oldu? Ben şuraya gideceğim. Şurada seksek oynayacağım. Geleceğim, ondan sonra alacağım. Şero. Çık lan şuradan. Çık lan. Çık lan, kafanı kırarım. Çıksana abicim. Çıksana lan. Aa, götüne tekme vururum öyle. Bir an silah çıkar sandım. <laughs> Hop. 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 Gerizekalı. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. F P S anında düşüyor. <laughs> Çok sinir bozucu bir durum ya. İlk bölüm mis gibi oyna. Şehre indiği zaman şu geri zekalılar yüzünden bağırma lan öküz. Gören de bir şey oldu sancak. İki tane dayak yedim. Evet, ilk başta şu aracımıza tuzağımızı koyuyoruz.
Okay, first, the car.
Daha kullanmak nasip olmadı ama.
Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Ama şeylerde gördüydüm yani. Trailerlarda falan. Patlıyordu galiba bu.
Jade here. Is anyone outside right now?
Ha bu şimdi çağırıyor. Ben.
Urgent help needed.
Ben varım.
Um, I'm outside. I'm working for Spike.
Malzeme arayalım bari.
You're Crane, right? Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
Oğlum bunu yapınca bir şey gidiyor mu acaba bizden? Selam.
He's in a courtyard by Vefa and Lamar, surrounded by zombies.
Kafana kafana tekme yersin.
We gotta help him.
Adamı deli etme.
All right, I'm on it.
<laughs> Aslında oyun da sorunlu biraz. O yüzden kasıyor biraz da. Yani ilk bölümde kasan bir şey ne bileyim. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Hoba! Bir sürü mallarla dolu etraf. Bir sürü gerzek dolu. Adama git yardım et dedi şimdi. Bir tane adam sıkışmış. Haydi gidek. Anasını satayım. Ben kendime yardım edeyim de önce. Şunlar açılıyordu ama. O acayip kasıyor ya.
İyice sapıttı oha. Acaba on F P S falan mı alıyoruz şu an? Ver abicim bunları. Ben ineyim şuradan. Da ben oraya nasıl gideceğim lan? Şuradan. Yardırayım mı? Selam. Ay! Gidiyorum. Allah'tan ağır bu gerizekalılar. Her yere çıkıyor adam maşallah ya. Ben yukarıda güvende hissediyorum kendimi. Sen burayı sevdin mi? Ama ben alacağım. Öldün mü lan? Nasıl ölmüyorsun? Oğlum zaten ölmüştün de. İkinci ölümünü tattı. Bazıları tepede oluyor. Buraya düşüyorlar öküz oğlu öküzler. Aa, bunu ben nasıl yapıyorum bilmiyorum ya. E, etrafta hani çanta manta açıyoruz ya, oradan sana lockpick veriyor. Onunla bunları açabiliyorsun da. Tamamen şans eseri sanırım. Tutacaksın. A'ya basacaksın, çevirecek. Bak dönmüyor. Kırılacak bir süre sonra bu. Bak. Vallahi açtım lan. Tamamen şans yani. Ne o sopa? Kahve! Vay! Şuradan atlayabilir misin acaba? Vallahi atladık.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Ha, burada iki tane zombi var.
Watch yourself, Crane.
Zombicik var. Oğlum şeyin de canı az lan. Aa evet. Aa, haritada gözüküyorlar bak. Bu arada ilk videoda haritayı kafam kaplamış ama. Bak sırasını bekliyor. Orada vuruyor. Selam. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Sana dedim sana. Sana dedim. Öbürünün umurunda bile değil. Ne omuz atıyorsun? Ne, ne atıyorsun? Omzunu. Ağzını ağzını. Götüne götüne. Tekme vura vura. Gel. Ölmüyor bir türlü ya. Sinir oldum. Aa bak şey. İnefektif. Ha, canı azal diyor. Tamir et diyor. Ama bir şey götürüyor muydu bu acaba? Ha, taba basınca diğer silahlar var değil mi? Aa dur, şu özel sopayı, boruyu. Sordum soruyu, soktum boruyu olsun. Adam içeride misin? Hey! Aç kapıyı lan. Geldim. Yaralandın mı lan?
Oh, man, I think it's too late for this guy.
Anasını satayım, zombi olmuş.
All right. Finish it. Just don't let him suffer.
Bitiriyorum. Al. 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 Bitti mi? Bitti.
Okay, it's done. Fuck.
Ulan ya, yetişemedik.
You had no choice. He wasn't human anymore. Now hurry. You still need to turn on the lights.
Ne aldım lan ben?
That's the only way to make this place safe at night.
Bu ne lan?
Hiç an-, bilmediğim şeyler aldım. Ha. Ha, ışığı açman lazım dedi. Güvenli yapmak için. Burası aynen kırmızıydı ya haritada safe zone. Safe zone unlocked.
Ah, shit.
Açıldı mı? Aa bak bizi görevden arıyorlar. Bize haberi yok ya bizimkilerin, değil mi? Daha yok. Çünkü biz buraya görev için geldik. Aslında aynı değil mi şey? Ne yaptı lan? Ha, işaret çıktı. Nereye gösteriyor oğlum o? Ulan oyun hayvan gibi kasmaya başladı be.
How's it coming? Got the lights on?
Uh, almost.
Bir bok da yapamıyorum kasmaktan.
Just give me a second.
Şuraya bak. Ne yaptım ben? Ne yapıyorum ben? Yukarı diyor. Ne var burada? Bok mu var? Telsizimiz de kırılmış ya. Arıyoruz.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type.
Ekran böyle oluyor rapor verirken nedense.
They've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Bu kadın şerefsiz birine benziyor ama bilmiyorum.
Acknowledge.
Your stolen file still takes top priority, though, right?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it.
Tamam mısın? Ben ne yaptım?
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one.
Daha yeni söyledi ha.
We've got more spots picked out for future safe zones.
Anam bu arada kan olmuş.
Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you.
Bir şey değil canım benim.
Back to you, Spike.
Her zaman.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
Tuzakları kurman lazım diyor. Her şeyi ben yapayım anasını.
Got it.
Evet, iki tane tuzak çıktı.
The infected are all over the street.
Her yerdeler.
So what did I say? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
Aynen şey atacağız.
Well, they're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Evet, burada biraz nasıl alacağız onu elimize lan? Nasıl alıyoruz oğlum? Ulan yanlış yere attım be. Orta tuşmuş. Gidin oraya, parti var. Party hard baby. Siz gitmeyin be salaklar. Şuranın boş olması lazım. Ha, yanıyor orada gerizekalı. <laughs> Bak bak, illa bir salak kalacak ya. Hoba millet, coşuyoruz. Zıptı çıktı, zıbı da çıktı. Zıbı da çıkmış, zıbı da çıkmış. Bak orada mallar kaldı. Ben gidiyorum. Çabuk yap lan. Gerildim. Hayır hayır, siz oraya gidin. Bitmedi değil mi? Tamam. Adamım nasıl atlıyor ya. Ebesinin nikahı ama ya. Alın lan bedava. Kim veriyor oğlum size bunları? Hayatınızda havai fişek mi gördünüz lan fakir zombiler? Siz niye geliyorsunuz be? Ortadan iki var. Siz oraya, siz oraya. Gel de yap şimdi bunlara. Ağzını kırdıklarım. İki tane şeyim kaldı ya. Mal mal buradan git mal. Oğlum bu yaksa ya bunları. Vallahi bir tane kaldı. Hoba. Çabuk çabuk çabuk.
All done with the car, Spike.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Oy. Oy.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't.
Ne lan, açılıyor mu?
I told you, they're only for the night mission.
Shit. Okay.
Oo, pirinç mi? Söylemedi adını. Başka ne var? Dolap var. Ye bakayım canım. Helva. Oh. Ölülerin helvası, bir sürü ölü var yani. Hepsinin helvasını yaparsak oh. Tatlıya doyarız. Burada yok mu bir şey? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şurada durayım. Aa, yemek pişiyor lan. Ne saçmalık lan, kim yak? Nasıl yanıyor oğlum bu? Neyse. Şey yok değil mi, başka bir şey? Yok. Şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyleydi. Ee, uzun videoların geç gelme sebebi buydu işte. Ben hani şimdi format atacağım ya, ekran kartı alacağım. Hani o zaman yükleyeyim dedim. Zaten yedeklerini falan almaya çalıştım ama giderlerse artık save'leri oraya kadar kendim oynarım herhalde. Ee, bu bölüm böyle F P S sorunu oldu. İdare edin. Diğer bölümlerde inşallah düzelecek. Ama oyun kendisi hatalı biraz yani, onu da söyleyeyim. Neyse hadi kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Güzel bir oyun bu. Hadi hoşçakalın. Bay bay.